Arkadaşlar ben Mert. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizlerle ekipmanlarımı tanıtacağım. Kasa, kasadan başlayalım. <clears throat> Kasamızda iki gigabayt RAM var. iki gigabayt da ekran kartı var. K-Smart buradan görünmüyor. Aşağıda kalıyor. Hmm. Sonra kulaklık. Arkadaşlar Rampage'in böyle bir şey. Rampage S N R bir. Bugün aldığım şey var. Klavye. Elba'nın. Şurada da hemen arkamda kutusu var. Everest. Mouse. Makrosuz bunlar. Geri gelme tuşu falan var. Hmm, bakalım kaç, gördüğünüz gibi S M dokuz on üç. Please bir tane ekranım var. Hmm, şeye geçelim bir dakika. Bunu bugün aldım daha. Elba'nın hmm, markası nerede? Bir dakika bakayım. Elba zaten çıkar belki. Bakalım burada var mı? Burada da yok. Klavyenin altında var mı? Bakacağım. Klavyenin altında evet var. M iki yüz elli sekiz buradan. Hadi odaklan. Odaklan. Çok titretiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir şey girdik. Skype şu an kapalı arkadaşlar. O yüzden bunu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, bir daha renk var. Şöyle. Şöyle. Başka yok. Bir de nefes alma modu var. Hemen onu da açayım. Şöyle. Böyle gidip gidip geliyor. Hemen şunu benim kullandığım moda geçireyim. Ben bunu kullanıyorum. Şurada bir saat var. Abimin saati. Cüzdan. Abimin cüzdanı. Hmm. Yani bu kadar arkadaşlar. Steam'de vereyim. Steam'in bu adlı kovayı ekleyebilirsiniz. Yani şuradan çıkalım. Arkadaşlar bu kadar da videomuz. Daha ne tanıtayım bilmiyorum. Arkadaşlar abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye. Bye.